Merhabalar. Bugün size çok güzel bir kafa masajı göstereceğim. Saç diplerimize yapacağız, şakak bölgesine yapacağız, biraz şu çene bölgesine yapacağız. Yaparken de böyle çok rahatladığınızı hissedeceksiniz. Şimdi öncelikle şöyle bütün saç diplerimizi tutup biraz çekip sallayacağız. Başımızın her yerine gelsin. Hafifçe çekelim, sallayalım. Kafa dibimiz, saç diplerimiz biraz hareket etmiş olacak. Rahat hissettiğimiz kadar yapalım. Ne kadar çekmeniz gerektiğini anlayacaksınız zaten. Çok da iyi geliyor, onu da anlayacaksınız. Böyle başınız ağrıyorsa sık sık, işte başınız şuralar ağrıyorsa, stres altındaysanız ki çoğumuz öyleyiz, çok iyi gelecek, rahatlatacak. Yüz kaslarımıza, yüzümüze çok iyi geliyor buraların rahatlaması. Çünkü yüz kaslarımız böyle burada bitmiyor. Bütün arkadan ayağa kadar giden bir sistem var. Dolayısıyla her gün yapıyorum ve her ders genelde bunlarla başlıyorum. Hepimizin ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda belki abartı gelecek. Ben çok inanmamıştım en başta ama sonradan gördüm. Saç sağlığı için bu şu an yaptığınız masaj inanılmaz iyi geliyor. Yani daha az dökülüyor saç, daha hızlı uzuyor, daha böyle hacimli ve sağlıklı görünüyor. Yani her gün yapın, göreceksiniz. Şimdi sanki bir taç yapar gibi iki kulağımdan yavaşça bakın saç derisini itiyorum. Ortada birleşiyorlar. Yavaşça. Şimdi biraz daha şu kafamın tepesine doğru gideceğim. Bir üçgen yapar gibi. O derin dokuyu yavaşça itiyoruz, birbirine yaklaştırıyoruz. Bir tane daha. Şimdi tam arkaya gidiyor ellerim. Arkada birleşecek. Yani başın her yerinden bu şekilde geçmiş olalım. Hadi son kez. Güzel. Şimdi tırnaklar. Tırnakları başından sonuna böyle bir yol çizip hissediyorum kafa dibimde. Tırnakları hissedin. Son kez. Güzel. Şimdi şuralarla biraz şakak bölgemize masaj yapacağız. Şu saçlı bölge, alnın yanı, kaşların yanı. Zaten yaparken hissedeceksiniz. Çok ihtiyacı var bu masaja buraların. Nerede daha böyle bir hassasiyet hissediyorsanız oralarda biraz oyalanın. Bu kemikler çok acıtıyorsa parmak uçlarıyla yapabiliriz.
Birkaç gün bu masajı yaparsanız yaptıktan sonra böyle gittikçe rahatlayacak bu acı. Şu an belki ilk defa yapıyorsunuz ve hissediyorsunuz. Anlıyorum, oluyor. Şimdi şu kulağın önündeki hattan muhakkak geçelim. Buralara da biraz şöyle. Kulağın altı biraz böyle hassas, yavaş hareketler yapalım. Son olarak şöyle bir saçı tutalım hadi. Yukarı çapraza bakın, hafif böyle açmış oldum yüzümü. Birkaç nefes böyle bekleyelim. Bir nefes daha. Evet. Umarım sevmişsinizdir. Gerçekten her gün yapmanızı tavsiye ederim. Hem yüzümüze olan faydalarından, hem verdiği o rahatlamadan, hem de saç sağlığı açısından faydalarından dolayı. Herkese öpüyorum. Sevgiler.